Yüreğim yanıyor, gönlüm Kerbela. Benzedim kurumuş, susuz bir dala. Nasıl kıydınız o mazlum canlara? Dünya size zindan olsun YEZİTLER. Bugün Muharrem'in 10. günü, alem-i İslam'ın çok acı günü. Kanlara bulandı Resul'ün gülü. Dünya size zindan olsun YEZİTLER. Kerbela denen yer bir mahşer yeri, soldurdu dalında gonca gülleri. Mevlam helak etsin o kafirleri. Dünya size zindan olsun YEZİTLER. 72 aslan bizim gülümüz. Bir yudum suyu siz çok gördünüz. Nasıl da kıydınız, taş mı gönlünüz? Dünya size zindan olsun YEZİTLER. Yüce Peygamber'in gülden torunu, hak yoluna ipe verdi boynunu. Kızıl kanlar sardı amber koynunu. Dünya size zindan olsun YEZİTLER. İmam Ali'nin gonca gülleri, kanları suladı kuru çölleri. Allah diye nida etti dilleri. Dünya size zindan olsun YEZİTLER. Şahinim andıkça gözlerim dolar. Bir hançer sokulur, yüreğim kanar. Dilerim kor ateş sizi de yakar.
Dünya size zindan olsun YEZİTLER. Dilerim kor ateş sizi de yakar. Dünya size zindan olsun YEZİTLER. YEZİTLER.